Mübarek bir coğrafyanın gurbet yılları. Tuhaf bir dönemden geçiyoruz. Işık karanlıkla iç içe, gece gündüzle at başı. Bir yanda yığın yığın ölüme sürüklenenler, diğer yanda İsrafil suru almış gibi dirilenler. Bir tarafta bahar meltemleri üfül üfül, öbür yanda her şeyi kırıp geçiren fırtınalar. Bir bakıyorsun güllerin, çiçeklerin arasında boy boy dikenler ve her yanda bülbül namelerine inat saksağan çığlıkları. Bir de bakıyorsun her tarafta kızaran güller ve güller üzerinde şakıyan bülbüller. İlhad hezeyanları iman soluklarıyla yan yana, inkar ulumaları ikrar avazeleriyle iç içe. Yer yer gelip kulaklara çarpan söz şeklindeki hırıltılarla ürperiyor. Zaman zaman da gönüllerde ninniler gibi duyulan altın seslerle dinleniyoruz. Evet, dört bir yanda diken tohumları saçanların haddi hesabı yok. Herkese ötelerin turfanda meyveleriyle ziyafet çekenlerin sayısı da onlardan az değil. Zannediyorum bunca zıt şey, şimdiye kadar hiçbir zaman bu kadar birbirine yakın olmamıştı. Yıllar var ki bizler, Atlantis'inin yetim çocukları gibi gönüllerimiz hep o yitik ülkenin hasretiyle, inim inim ve gözlerimiz üst üste gruplarla kararan o meşhum ufuklarda sabahladık, akşamladık. Bazen sarsıldık, bazen de kaybettiğimiz değerlerin tıpkı askerden dönenler gibi dönüp geleceği ümidiyle canlandık ve coştuk. Şu anda da bazen tüllenen güzellikler ümitlerimize bir şeyler fısıldıyor. Arkadan bir tipi boran esip geliyor ve berdülacuz gibi her tarafı kasıp kavuruyor. Bazen yapılanlar yıkılıyor, yıkılmayanlar da üst üste sarsıntılar yaşıyor ve hep böyle talihsizce devrilenlerin yerini yiğitçe koşanlar alıyor. Bizler, olup biten bütün bu şeyleri Allah'ın ekstra lütuflarına ve özel teveccühlerine bağlayarak yer yer seviniyor, zaman zaman da değişik olumsuzluklar karşısında buruklaşıyor ve inkisarlarla kıvranıyoruz. İnkisarlarla kıvranıyoruz. Pişip olgunlaştığını sandığımız çiğleri ve çiğlikleri gördükçe ve inkara, ilhada kilitlenmiş ruhların kabalık ve bağnazlıklarını, dostların vefasızlığını, yakın durup uzak görünenlerin tuhaf tavırlarını, sürekli yüzüp gezen hercai gönüllerin kararsızlığını düşündükçe. Nasıl olmuştu da geçmişi o kadar sağlam, mana kökleri o kadar mükemmel bir millet, içlere burkuntu, şu eğri büğrü düşünce ve eğri büğrü haliyle böyle bir çelişkiler toplumu haline gelebilmişti. Nasıl olmuştu da anlayamamıştık ruhumuzu Mefisto'ya sattığımızı ve gönlümüzü tenimize kurban ettiğimizi, hatta ruhumuzun ağzına gem vurup cismaniyetimizi şahlandırdığımızı, Allah'a baş kaldırıp alnımıza isyan damgası yediğimizi.
Maalesef milli karakterimizle telifi imkansız bir aymazlık içine girmiştik ve göremiyorduk olup bitenleri. Göremiyorduk da milletçe her gün biraz daha kaddimiz bükülüyor, biraz daha kamburlaşıyor, üst üste kırılmalar yaşıyor, yer yer yıkılıp enkazlaşıyor ve peşi peşine bu kırılıp yıkılmalarla milli ruhumuzun rengi, deseni değişiyor. Derken ufkumuz daralıyor, çehrelerimiz kararıyor, düşüncelerimiz yamuk yumuk hale geliyor ve sözlerimiz tamamen hezeyana dönüşüyordu. Dönüşüyordu ama biz farkında değildik bu ürperten değişimin. Gün geldi, bu iç içe fezai ve fecai ile milli konumumuza yakışır duruşumuz bütün bütün bozuldu. Birlik, beraberlik ruhunda kırılmalar başladı. Toplumu teşkil eden fertler, bağı kopmuş tesbih taneleri gibi şuraya buraya saçıldı. Bunu sağda solda suni gruplaşmalar takip etti. Gruplar arasında kinler, nefretler körüklendi ve herkes birbirinin kurdu haline geldi. Zamanla toplum bütünüyle çirkinleşti ve o drahşan çehrelerin yerini simsiyah simalar aldı. Her yanda kapkara sesler yükselmeye başladı. Ardından da kitleler birbirini yemeye, sistem de hepsini birden ezip öğütmeye koyuldu. Artık her yanda duyulan ya zalimlerin hayhuyu ya da mazlumların ah-u efganıydı. Bütün bunlar oldu, oluyor ve bundan sonra da olacağa benzer. Böyle bir durumun çok acı ve üzücü olduğunda şüphe yok. Ancak bundan daha acısı da bu üzücü ve ezici duruma çare bulma yolunda beklediğimiz o sineleri heyecanla dopdolu büyük muzdarip ve çilekeşlerin ağızlarına fermuar vurulmasıydı. Mevcut manzaradan şikayete hakkımızın olmadığı muhakkak. Ne var ki olup bitenleri görmezlikten gelmenin de Müslümanlıkla, milliyetperverlikle telifi imkansız. Ama ne acıdır ki kökü çok eskilere dayanan çarpık bir anlayışla biz dini, diyaneti tamamen kendimize benzettik. Milliyet ruhunu da heva ve heveslerimize feda ettik. Aklın sahasına giren şeyleri akla, aklı da kalp ve ruhun yedeğinde mealiye tevcih edip gönüllerimizi marifetle mamur kılacağımıza, basiret, irade, şuur, his, idrak ve latife-i Rabbaniye gibi iç ve dış duyularımıza sırtımızı dönerek maddi manevi her iki alemi de kararttık. Gayri her gün ayrı bir şaşkınlık içinde farklı bir yöne yöneliyor. Her gün değişik bir kısım fantezilere takılıyor ve durdurak bilmeden mihraptan mihraba koşuyoruz. Konuşup bir şeyler anlatmaya çalıştığımızda da, nefeslerimizi tutup suskunlaştığımızda da sürekli hatalar yapıyor ve sürekli yeni arızalara sebebiyet veriyoruz. Sebebiyet veriyor ve muttasıl aynı hataları tekrar edip duruyoruz. Derlenip toparlanamıyor, bir türlü hedefe kilitlenemiyor ve sağlam bir tevhid-i kıble mülahazasıyla ya hak deyip gönülden ona yönelemiyoruz. Düştüğümüzün farkında değiliz, hiç olamadık da. Doğrulma yönündeki azmimiz ise süreksiz.
Düşüncelerimiz yamuk yumuk, iradelerimizde çatırtılar duyuluyor. Kararlarımız tutarsız ve ruhlarımızı öldüren o yabancılaşmadan bir türlü kurtulamıyoruz. Bazen inanç ve milli mefkûremize ters patikalarda yürüyor. Bazen kendi düşünce istikametimize zıt cereyanlara kapılıyor ve bilmediğimiz meçhullere sürükleniyor. Bazen de arkalarından koştuğumuz kimselerin ihanetine uğruyor ve arkadan hançerleniyoruz. Yıllar var, bu garip maceralar adeta kaderimiz oldu. Hep susuz vadilerde su deyip koştuk. Hep kupkuru kuyulara kovalar saldık. Bazen yabani kamışlarda şeker aradık. Bazen de diken, ekip pıtrak biçmekte ömür tükettik. Dünyaları iğna edecek kadar zengin bir kültür mirasımız bulunmasına rağmen bir türlü dilencilikten ve başkalarına serfürü etmekten kurtulamadık. Baştan başa birer gül bahçesi olan tarihi yamaçlarımız yerine gidip gidip başkalarının dikenliklerine takıldık. Kendi bahçelerimizdeki onca bülbül namelerine rağmen saksağan sesi dinleye dinleye bir hal olduk. Hususiyle son yıllarda milli tabiat ve milli karakterimiz itibarıyla bir hayli deformasyona maruz kalmış olmalıyız ki artık kendimiz olmadan utanıyor, bize ait birkaç bin senelik değerlerimize sırt çeviriyor ve mana köklerimizi, tarihi dinamiklerimizi hepimiz öyle düşünmesek de inkar ediyoruz. Eskimeyen o muhteşem eski mirasımızı avaz avaz dört bir yanda ilan edip kendi derinliklerimizi herkese duyuracağımıza bir kısım mütegalliplerin kulaklarımızı tırmalayan hırıltılarını dinliyor ve bir manada iç bulantılar yaşıyoruz. Biz, milletçe devletler arası muvazenede o muhteşem yerimizi kaybettiğimiz günden beri dünyayı başıboşlar idare ediyor. İnsanlığın kaderi bulaşıklara emanet. Her yerde yağmacılar arpalık peşinde, yeryüzü nimetleri nankörlerin kontrolünde, hak düşüncesi, insaf ve adalet mülahazaları, ara sıra canı yanmışlarca seslendirilen imdat çığlığı gibi bir şey, silinip gitmiş, yüreklerden merhamet ve şefkat hissi, körelmiş vefa, sadakat ve güven duygusu, unutulmuş gibi şeref, itibar ve haysiyet tutkusu. Evet, asırlar var ki biz, en hayati milli değerlerimizi unuttuk ve yüzlerce seneden beri geliştirdiğimiz kültür mirasımızdan bütün bütün yüz çevirdik. Dahası dünyanın dört bir yanından derleyip milli ve dini değerlerimizin yerine ikame etmeye çalıştığımız o bize ait olmayan yabancı telakkilerle genç nesillerin zihinlerini bulandırdık.
Artık pek çoğu itibarıyla avareleştirdiğimiz bu nesiller kendi değerlerine sövüyor, milli ruh ve milli düşünceyi tahkir ediyor, eski mirasa ait her şeyi yıkmaya çalışıyor ve bölük pörçük olmuş farklı kulvarlarda hep hiçlere koşuyor. Bütün bunlara karşılık olup bitenleri doğru görüp, doğru düşünüp, doğru yorumlayanların sayısı da az değil. Ne var ki pek çoğu itibarıyla bunlar da ağızlarına fermuar vurulmuş gibi yutkunup duruyor ve hep bir sessizlik murakabesi yaşıyorlar. Bazen seslerini yükseltip birkaç adım atsalar da küçük bir tazyik ve önemsiz bir tehdit karşısında önce durdukları yerin dahi gerisine çekilerek sürpriz mazhariyetler beklemeye koyuluyorlar. Bu halleriyle onlar da ya tevekkülü tevaküle karıştırıyor ve kendi kendileriyle iç çelişkiler yaşıyorlar ya da durmaları gereken yerde duramadıklarından ve konumlarının hakkını veremediklerinden Allah'la olan münasebetlerini kirletiyor, millet düşmanlarını da cesaretlendirmiş oluyorlar. İradelerinin hakkını verip kendileri olacaklarına, iradesizliklerine kurban gidiyor ve başkalarının gelip üzerlerinde hakimiyet kurmalarına hep açık duruyorlar. Evet, seneler var, sağlam bir geçmişi olan bu millet sürekli kalp ve kafa ayrılığıyla kıvranıp duruyor. Ne kainat ve hadiseler adına makul bir yorum ortaya koyabiliyor, ne de sosyal olayları doğru okuyabiliyor. Aval aval bakıyor çevresine ve sürükleniyor değişik rüzgarlarla şuraya buraya. Doğrusunu söylemek gerekirse kendimize gelip akıl, göz ve gönül ufkundan bütün varlığı, bütün şuunu ve kendimizi yeniden dosdoğru okuyacağımız yepyeni bir tahlil ve terkiple, analiz ve sentez, bir kere daha kendimizi ifade edeceğimiz ana kadar bu dağınıklık sürüp gideceğe benzer. Keşke bu makus kaderimizi değiştirebilseydik. Keşke Allah'ın bize bir lütfu olan konumumuza göre sağlam bir duruşa geçerek mazhariyetlerimizin hakkını eda edebilseydik. Ne acıdır ki eda edemedik. Hatta şu anda da sadece olup biten hadiseler karşısında ciddi bir şeyler yapamama acziyle yer yer kıvranıyor. Zaman zaman da elem ve kederlerimizi sinelerimize gömerek kah yutkunuyor, kah gözyaşlarıyla boşalıyor. Ama her zaman içimizi kanatan bir hicran yaşıyoruz. Böyle bir durumda da ne Cenab-ı Hakk'a karşı ne de milletimize karşı sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizi söylememiz mümkün değil. Keşke bu ölçüde olsun bütün bir millet olarak vefa düşüncelerimizi koruyabilseydik. Hiç olmazsa oturup içimizi Allah'a dökerek ağlayabilseydik. Yapamadık ve kendimize ait düşüncelerimizi tam koruyamadık. Bütün benliğimizle Hakk'a yönelip içimizi ona açamadık. Yıllar var, hep duygusuz yaşadık. Duygusuz oturup kalktık. Oysa ki milletçe durduğumuz yer itibarıyla bizim de aleme söyleyeceğimiz bir kısım gönül hikayelerimiz olmalıydı.
Geleceğin dünyasında bizim düşünce ibrişimlerimizden de bir kısım atkılar bulunmalıydı. Bizler dünyada yalnızlığın, yetersizliğin gurbetini yaşamamalıydık. Gamımızı, kederimizi paylaşacak bir kısım kimseler bulup onlarla el ele tutuşarak yürümeliydik kendimiz olmaya doğru. Vakit henüz geç sayılmaz. Önümüzde dünya kadar fırsatlar var. Hakka adanmış ruhların sayısı ise hiç de az değil. Zannediyorum geriye sadece aşk, uşevkle dizginleri gerip Allah'a dayanmak, onun kapısının tokmağına dokunup içimizi dökerek gözyaşlarıyla biz geldik diyebilmek kalıyor. Şimdi gelin, bunca zamandır ağlanacak halimize, gülmelerimize bedel, biraz da gönül heyecanlarımız ve gözyaşlarımızla kendimizi ifade etmeye çalışalım.